Hey Siri, ekranımın nasıl orijinal olduğunu öğrenebilirim. Hey Siri, ekranımın nasıl orijinal olduğunu öğrenebilirim.
Bağlantıyla ilgili bir sorunum var. Lütfen birazdan.
Minecraft. Şurada ne var bir bakayım. Ne vardı? Abi burada bir şey var. Arkadaşlar yok. Bakın. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir bakalım. Ha burada. Arkadaşlar bizden saklanıyor. Burada. Hmm. Minecraft, G T A beş, Roblox ve hepsini yapan bu.
Boş geçene bu. Takip edene bu. Kalp atana bu. Hepsini yapana bu. Şaka şaka. Allah Allah. Ne yapsak şöyle. Arkadaşlar görüyor musunuz? Neden çekmiyor? Şimdi bitti. Hadi bay bay, görüşürüz. Ben bu arada Muhammed Emin Er Yılmaz. Ama daha adımız bulama, bulduk da değiştirmeye çalışacağız. Emin.